Merhaba arkadaşlar. 18 Mart denemesinin soru çözümünü yapacağız. İlk sorudan başlıyorum. Doğrusal hareketle alakalı bir soru. Diyor ki doğrusal bir yolda bisiklet kullanan Can'ın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diye bir şey söylemiş. İlkinde diyor ki 0T arasında sahip olduğu ivmenin büyüklüğü T2T arasında sahip olduğu ivmenin büyüklüğünden fazladır. Doğrudur. Nereden biliyorum? 0T aralığında hızlanma miktarım şudur. T2T aralığında hız değişimi budur. Şimdi ilk aralıkta hız değişimi fazla, ikinci aralıkta hız değişimi az olduğuna göre o zaman 0T'de ivmenin büyüklüğü fazladır. Bu yüzden doğru. Diğerine geliyorum. Can T anında yön değiştirmiştir demiş. Yanlış diyorum. Çünkü T anında biz yön değiştirmedik. Ne yapıyoruz? Ne zaman yön değiştiriyorduk hatırlatıyorum. Eğer hız zaman grafiğiniz varsa ve siz üst taraftaysanız, yani hızınızın işareti artıysa ileri gidiyorsunuz. Eksi ise geri gidiyorsunuz demektir. O yüzden yön değiştirme şöyle meydana geliyordu. Grafikte yukarıdan aşağı geldiysek ya da aşağıdan yukarı çıktıysak yön değiştirdik derdik. Bu yön değiştirme değil. Bu ne anlama geliyor onu da hatırlatayım. İlk aralıkta biz burada hızımız artıyor. Yani hızlanıyoruz demek. Sonra da yavaşlıyoruz demek mesela burası için. Bu sadece bunu gösterir. Diğerine geliyorum. Can'ın T2T arasındaki ortalama hızının büyüklüğü ortalama süratinden azdır demiş. Yanlış diyorum yine buna. Buna neden yanlış diyoruz? Çünkü bu bir doğrusal yolda hareketli var demiş burada. Ve doğrusal yolda hareket ediyorsak, yani düz bir yolda ilerliyoruz biz. O zaman deriz ki bizim yer değiştirmemiz zaten aldığımız yol kadar. Yolumuzda yer değiştirmemize eşittir. Bu nedenle bir diğerinden fazla değildir. Süre de aynı olduğuna göre o zaman bizim ortalama hızla ortalama süratimiz eşit çıkar. Bir diğerinden daha az değil. Yani bu nedenle o zaman cevabım A seçeneğidir derim. İlk sorum böyle bir şey. Geldim diğerine. İkinci soru. Bülent öğretmen sıvıların yüzey gerilimini etkileyen faktörleri anlattığı dersin sonunda öğrencilerin söz olarak öğrendiklerini tekrar etmeleri istiyor. Hangileri yanlış diye bir şey söylemiş. Şimdi biz de birinciden başlıyorum. Yüzey gerilimi sıcaklıkta demiştik ki yüzey gerilimi sıcaklık artarsa azalır. O yüzden birinci öncül doğru. Sıcaklık artarsa yüzey geriliminin azaldığını söyleriz. İlkini o yüzden doğru diyorum. İkinciye geçiyorum. Sıvıya karışmayan öz kütlesi büyük bir sıvı eklenirse yüzey gerilimi azalır demiş. Doğrudur. Neden doğrudur? Çünkü bizde hatırlarsanız yüzey gerilimi sebebi kohezyon kuvvetleriydi. Eğer siz birbirine karışmayan iki sıvıyı alırsanız ve daha büyük olan sıvı şöyle aşağıya yerleşti. Sizin elinizdeki sıvı kohezyon kuvvetini hem yukarıya hem aşağı doğru bütün molekülleri dağıtmak isteyecek. Bu da onun kohezyon kuvvetlerinin etkisini azaltır. Kohezyon kuvvetlerinin etkisini azaltırsa dolayısıyla yüzey gerilimini de azaltır. O yüzden Doğrudur. Sıvı yüzeyine etki eden gaz basıncı artarsa yüzey gerilimi artar demiş. Şimdi yüzey gerilimi olarak düşünüyorum. Şurada bir sıvı yüzeyi olduğunu düşünün. Eğer siz bunun üzerindeki basıncı arttırırsanız, yani buna bastırırsanız siz yüzey gerilimini tam tersi azaltmış olursunuz. Burada artar demiş, yanlış diyorum. O yüzden yanlış olan budur. Diğerine geliyorum. Sıvıya tuz eklenirse yüzey gerilimi artar. Doğrudur. Tuz eklediğimiz takdirde dolaylı yoldan şöyle bir şey olur. Öz kütleyi arttırmış olursunuz. Aynı mantıkla yüzey gerilimini de arttırmış olursunuz. O yüzden doğrudur. Sıvıya deterjan eklenirse yüzey gerilimi azalır demiş. Doğrudur. Dedik ki deterjan, alkol, sabun, eğer bunlardan herhangi bir tanesini ekliyorsak bunlar yüzey gerilimini azaltır demiştik. O yüzden bu da doğrudur. Yani burada yanlış olan yargı C seçeneğindeki yargıdır. Cevabımız da odur. Geçtim bundan. Geldim. Üçüncü soru. 3 tane cismimiz var. X, Y, Z gibi iplerle asılmış. Potansiyel enerjilerini vermiş bize. Z en büyük, sonra Y'dir, sonra X'tir demiş. Buna göre hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi kıyaslayacaklarımızı söyleyelim. Mesela burada Z ile X'i kıyaslayabilirim. Nasıl kıyaslayabilirim? Bana diyor ki Z'nin enerjisi X'ten büyük. Şimdi Z'nin enerjisi X'ten nasıl büyük olabilir? Potansiyel enerjisi. Ben potansiyel enerjiyi şöyle hesaplıyorum normalde. MGH şeklinde. Şimdi buradaki duruma bakarsam yerden yüksekliklerini kıyaslıyorum. En yüksek X, en altta da Y var. Ortada da Z var. Yani X'in yüksekliği Z'den fazla. X'in yüksekliği fazlaysa o zaman potansiyel enerjisinin az olması için tek bir şansı var. Demek ki kütlesi küçük. Aynı mantık tam tersi Z için konuşursam da daha aşağıda, yani yüksekliği az ama potansiyel enerjisi fazlaysa tek bir ihtimali vardır. O da kütlesi büyüktür. Yani buradan çıkan sonuca göre Z'nin X'ten kesin kütlesinin büyük olması lazım. O yüzden üçüncü öncül kesin doğrudur. Şimdi dönüyorum, başka ne yapabilirim aynı mantık? Bu taraftan da mesela Y ile X'te de benzer bir durum var. Onu da kıyaslayabiliriz. Onu da yapalım. Y X'ten büyük demiş enerji olarak. Şimdi aynı mantık dersek mesela buradaki potansiyel enerjiyi nasıl hesaplıyoruz? MGH diye hesaplıyoruz desem. Şimdi X'ini yukarıda ama potansiyel enerjisi küçük. O zaman aynı şey var orada demek ki. X'in yüksekliği Y'den büyük olmasına rağmen potansiyel enerjisi küçükse demek ki kütlesi küçüktür. Yani Y ile X'i de kıyaslarsak yine Y X'ten küçük. Pardon, X Y'den küçük. Yani Y daha büyük. Bu durumda ikinci öncül yine aynı şekilde kesin doğru. Şimdi şu ikili kesin doğru.
Şimdi geliyorum birinci soruya. Şimdi sorudaki cevapta 2 ve 3 demiş. 2 ve 3 kesin doğru. Onunla alakalı bir sıkıntı yok. Yalnız bir numara hangileri doğru olabilir dediği için doğru olabilir. Yani şöyle bir örneklendirerek anlatabilirim mesela ben bunu. Varsayalım ben buradaki yüksekliklere şöyle değerler veririm. Y'nin yüksekliği h olsun. Z'ninki 2h olsun. X'inki de ne diyelim mesela 3h olsun. Salladım. Tamam mı? Şimdi buraya göre mesela diyorum ki neler olabilir? Mesela benim sonucuma göre x'in en küçük olması lazım. Atıyorum x'in kütlesine ben m dedim. Z'nin kütlesi ne olsun mesela Y Z'den büyük olsun istiyorum. Y'nin kütlesine 3m diyeyim. Z'nin kütlesine de 2m diyeyim mesela. Şimdi şu anda enerjileri kıyasla dese derim ki en büyük Z. Çünkü 4 mGh yapıyor şu haliyle. Burayı sağlıyoruz yani. Sonra Y gelir. O da sağlıyor 3 mGh. En sonunda X geliyor. Yani X'inki M olmuş. O zaman ona başka bir şey diyelim. M bölü 2 diyelim mesela en küçük olsun. Mesela X'in en küçük olduğunu biliyoruz. O da 3 bölü 2 oldu. 1,5 oldu. Şu anda burası sağladı mesela enerjileri. Kütlelere bakarsa mesela Y Z'den büyük oldu. Mesela burayı sağlıyor şu anda. Yani potansiyel enerjileri kıyaslarsa Z'nin potansiyel enerjisi 4 mGh, Y'ninki 3 mGh ama kimin kütlesi daha büyük? Y'ninki daha büyük. Burayı sağlar mesela. Hem Z'nin potansiyeli Y'den büyük olmuş olur. Hem de Y'nin kütlesi Z'den büyük olmuş olur. Olabilir mesela böyle bir durum. Farklı değerlerle de ben bunu sağlayabilirim aynı şekilde. Ya da atıyorum mesela 4M olsun burası. Salladım. Burası 3M olsun. Burası da yine işte M olsun. Şimdi hesaplasam ben bunları mesela Z'ninki 6 mGh yapıyor. M büyük oluyor. Sonra Y'ninki 4 mGh yapıyor. O da oluyor. Buraya da M demiştik. Bu da 3 mGh yapıyor. En küçükleri de bu oluyor. O da sağlıyor. Ama Y'nin kütlesi hala mesela Z'den büyük olabiliyor. Olabilir yani. Bunda bir sıkıntı yok. O yüzden doğru cevabın E şıkkı olması gerekiyor. Geçtim diğer soruya. Şimdi dördüncü soru. Sıcaklıkla alakalı bir soru. Diyor ki Kemal ısı sığaları CXCY ve genleşme katsayıları AXAY olan XY sıvılarını eşit hacimde alarak şekildeki kaplara koyduğunda yükseklikleri eşit oluyor demiş. Sıvıların sıcaklığının bir miktar arttırdığında sıvı yüksekliğinin tekrar K seviyesine eşitlendiği gözlemliyor. Yani sıvılar ilk halde yükseklikleri aynı, genleşince de aynı olmuşlar. Ve diyor ki Cx büyüktür Cy. Bu ne demek? Isı sığası X'inki daha büyükmüş. Şimdi birinciden başlıyorum. Diyor ki sıvılara eşit miktarda ısı verildiyse X'in genleşme katsayısı Y'den büyüktür diye bir şey söylemiş. Şimdi doğru mu? Şimdi eşit ısı verdiysek şöyle bir başlıyorum. MC delta T'den başlıyorum. Diyorum ki ya da MC delta T demeyeceğim. Şu ısı sığasını vermiş. Şöyle yapalım. C delta T diyelim.
Yani MC yerine C diye ısı sığasından yorumumuzu yapalım. Çünkü onu biliyoruz. Şimdi diyor ki ben buna eşit ısı verdim. Tamam, Q'lar aynı. X'in C'si yani ısı sığası fazlaysa o zaman delta T'sinin ne olması lazım? Daha az olması lazım. Yani X'in Y'ye göre çok pardon, sıcaklığının daha az artması lazım bu sistemde. Şimdi bu sistemde X'in sıcaklığı daha az arttıysa bakıyorum. Şimdi burası genişleyen bir kap, burası normal bir kap. Şimdi genişleyen kapta o zaman ben bakıyorum, eğer yükseklikler aynı olduysa ki bu kabın üst tarafı daha geniş. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla X'in genleşme miktarı, genleşme miktarlarını kıyaslıyorum. X'in genleşme miktarı Y'den fazla. Şimdi bu nasıl oluyor o zaman? Bakıyorum şuradaki ifadeye. Normalde şöyle yapardık biz onu. Genleşme hesabını delta V, V0, lambda ya da alfa nasıl derseniz fark etmez. Delta T. Şimdi bakıyorum genleşme durumlarına göre. Derim ki bizim X'in delta T'si az olacaktı. Yazdım. İlk hacimleri eşit demişti. Burada eşit hacimde alarak koyduk demişti. İlk hacimleri eşit demişti. O zaman az önce bahsettiğimiz gibi hani X'in üst tarafı daha geniş, yani genleşme miktarı daha fazlaysa o zaman tek bir ihtimal var, alfasının fazla olması lazım. Başka türlü bunu yapamaz. Yani sıvılara eşit miktarda ısı verdiysek X'in genleşme katsayısı Y'den büyük olmalı mı? Kesin olmalı. Başka türlü X'in Y kadar genleşme şansı yoktur zaten böyle bir sistemde. Yani mantığım şöyle: sığası fazla, sığası fazlaysa aynı ısıyı verdiğimde sıcaklığı az artacak. Sıcaklığı az artmasına rağmen daha fazla genleşebiliyorsa demek ki genleşme katsayısı daha büyük. Başka türlü genleşemez. Diğerine geliyorum. Sıvıların sıcaklığı eşit miktarda arttırılıysa, şimdi oraya yeni bir şey yapalım. Sıcaklığı eşit miktarda arttırılıysa diyor. Bu sefer direkt genleşme formülümü yazıyorum. Yani delta V eşittir V0 alfa ya da lambda dediğim gibi delta T. Şimdi ben buraya göre o zaman yorumu yaparsam derim ki sıcaklığı eşit miktarda arttı. Yani delta T'leri aynı. İlk hacimleri de aynıydı. O zaman yine aynı mantıkla sıcaklığı eşit miktarda arttırdıysak, yani hacmini baktım yine X daha fazla genleşti. O zaman yine alfasının büyük olması lazım. Y'nin alfası daha büyüktür demiş. Yani Y'nin genleşme katsayısı daha büyük olurdu demiş. Yanlış. O yüzden iki yanlış diyorum. Bu mantıkla. Diyor ki sıvıların sıcaklığı eşit miktarda azaltılsaydı sıvı seviyeleri tekrar eşit olabilirdi diyor. Şimdi sıvıların seviyeleri eşit miktarda sıvıların sıcaklığı eşit miktarda azaltılsaydı ne olacaktı? Yine aynı mantık o zaman. Eşit miktarda azalttım diyecektim.
Yine hacimleri aynı diyecektim. O zaman daha az genleşenin ya da daha az hacminin değişenin alfası az. Yine aynı şekilde daha fazla hacmi değişenin alfası fazla derdim mesela ben bu durumda. Şimdi bu mantıkta da o zaman şöyle bir şey olurdu. Mesela X küçüldü, Y de küçüldü. Bu sisteme bakarsan bu sefer kim daha fazla küçülmüş olur? Y daha fazla küçülmüş olur derdim mesela. Y'nin daha fazla küçülmüş olması için ne olması lazımdı? Y'nin o zaman genleşme katsayısının X'ten daha büyük olması lazımdı. Olabilir mi? Bana zaten vermemiş. X'in ya da Y'nin hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. Sonuç itibariyle o zaman 3. öncül eşit olabilir demiş. Olabilir miydi? Olabilirdi. Yani böyle bir ihtimal vardı. O yüzden cevabım C seçeneğidir diyorum. 1 ve 3 diyorum. Geçtim. 5. soru optik sorusu, aydınlanmayla alakalı bir soru. Diyor ki eşit bölümlendirilmiş aynı düzlem düşey kesiti şekildeki gibi olan orta noktalı KLM diye belirlenmiş 3 tane yüzeyimiz varmış. Diyor ki aydınlanma şiddetleri E, K, L, E, M'dir. En büyük M'ymiş aydınlanma şiddetlerinden, en küçük de K'ymış. Buna göre diyor ki noktasal ışık kaynağı hangisinde olabilir? Basit bir mantık, şöyle gideceğim. Aydınlanma şiddeti eğer I bölü D kare diye hesaplanıyorsa ve I diye bahsettiğimiz bizim kaynağımızsa ki her yerde aynıysa o zaman demek ki aydınlanma şiddeti büyük olana yakın olmalıyım. Yani ben en büyük şu anda kimdeymiş? M'deymiş. M'ye en yakın noktayı alırım. M'ye en yakın nokta şu anda 5 numara bana göre. Aydınlanma şiddetini en büyük yapacak olanlardan bir tanesi bu olur. Mesela 5'te olabilir. Ha diyelim L mi K mı, o kısmı da kıyaslayalım. Şimdi bakıyorum L'ye olan uzaklığım şu, K'ya olan uzaklığım bu. O zaman K daha uzak, L daha yakın. Bu durumu da sağlar. Mesela 5 numarada olabilir. Tam bana en uygun yerlerden bir tanesidir kendisi. Cevabım o yüzden E seçeneğidir diyorum. Geçtim diğer soruya. Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde çukur engelin asal ekseni üzerinde KL noktaları tanımlanıyor demiş. Buna göre hangileri doğrudur? K'dan oluşturulan dairesel dalgalar doğrusal hale geliyorsa K engelin merkezidir demiş. Yanlış. Neden? Çünkü K'dan oluşturduğum dairesel dalgalar, şöyle göstereceğim. K'da oluşturduğum dairesel dalgalar bakın. Eğer doğrusal hale geliyorsa, yani şöyle düz hale gelebiliyorsa o zaman K odaktır. Merkez olmaz. K engelin merkezidir demiş, bu yüzden yanlış. Tamam mı? Hani buradan gelenler paralel giderdi ya optikte yaptığımız gibi. O yüzden K buranın odağı olurdu.
Merkezi değil. Diğerine geliyorum. Engele gönderilen doğrusal dalgalar K'da odaklanıyorsa L engelin merkezi olabilir. Olabilir. Şimdi doğrusal dalgaları gönderdik. Yani düz gönderdik. Az önceki mantığın tam tersini istemiş bizden. Bir daha düzgün göstereyim şöyle. Düz gönderdik. Diyor ki K'da odaklandı. Düz gönderdik. K'da odaklandı. Şimdi gönderdiğim şöyle bir şey olsun mesela. Diyor ki onlar ondan sonra böyle toplandı, buraya geldi. Şimdi bu böyle gelebiliyorsa, K'da toplanabiliyorsa işte paralel gönderdik, odaktan geçmiş olur. O zaman K odak olabilir. K odak olursa onun arkasındaki L merkez olabilir. Yani böyle bir ihtimal var. O yüzden 2 numaraya doğru derim. Devam ediyorum. 3 numarada ne diyor? Diyor ki L engelin merkezi ise L'de oluşan dairesel dalgalar doğrusal hale gelmez. Doğru. Çünkü nasıldı bizim sistem? Merkezden gönderdiğimiz merkezden geri gelir. Gidecek, geri gelecek. Bu ne demek? O zaman dairesel gidecekler ve aynen de geri gelecekler demektir. Bu da o zaman bunun şöyle hatta devam da ederler, onu da göstereyim. Bunların da o zaman ne olur? Burada odaklandığını, doğrusal hale geldiğini söyleyemem. Yine dairesel devam ettiklerini söylerim. O yüzden 3 numara doğrudur. Yani cevabım o yüzden D seçeneğidir diyorum. Geldim son sorum, elektrik akımı ile alakalı bir soru. Diyor ki Sedat Özdeş XY lambaları içten önce önemsiz üreteç ve reosta ile bir devre kurmuş. Sedat reostanın sürgüsünü ok yönünde ilerleterek lambaların parlaklığının değişikliğini not ediyor. Ne olur diye sormuş parlaklıkları. Ben burada parlaklıklarla alakalı derdim ki mesela parlaklık bizde güçle alakalı. Ve siz aynı devreden bahsediyorsanız potansiyellere bakın. Potansiyeller nasıl değişti? Şimdi sırayla gidiyorum. Eğer ben bu reostayı şöyle sağa doğru çekiyorsam, ki sağa doğru çektiğimde dikkat edin. Önceden şöyle bir direncin üstüne geçiyordunuz. Şimdi daha az direncin üzerine geçersiniz. Daha az direncin üzerinden geçtiğinize göre o zaman ne yaparsınız? Devredeki pilin potansiyeli hala aynıdır, sabittir pil aynı pilse. Yani V eşittir I çarpı R'den bahsediyorum. Eğer potansiyeliniz aynıysa, direnç azaldıysa o zaman akımınız artmalı. Yani bu devreden geçen akım artacak bunu yaptığımızda. Şimdi akım arttı. Akım arttıktan sonra ne olur? O zaman sırayla gidiyorum. Derim ki birincisi şurada bir X'in potansiyeli var, bir de bu kısmın yani Y'nin potansiyeli var. Y ve reostaki paralel oldukları için zaten birbirlerine eşitler. Şimdi X'in potansiyeli ile Y'nin potansiyelinin toplamı bir kere her türlü toplamı her türlü bizim pilimizin potansiyeline eşit olacak. Bunu unutmayın demiştim. Bu sistemde de o yüzden şöyle bir şey var. Pilimin potansiyeli sabit mi? Sabit. Şimdi akım geldi. Kimden geçti? X'ten. X için konuşuyorum. V eşittir I çarpı R dedik. X'in direncinde bir değişiklik var mı? Yok. X hala aynı X. Yani lamba aynı lamba. Direncini değiştirmedik, bir şey yapmadık. Eğer bunun üzerinden geçen akım arttıysa o zaman X'in potansiyeli mecburen artmalı.
Şimdi Y'yi geçerken mesela Y'de bir daha ekstradan yorum yapmayın dedim. Çünkü şunu yapmanız yeterli. Eğer X'ten geçen potansiyel, X'ten geçen akım arttıysa ve X daha fazla çalıştıysa, yani potansiyeli arttıysa o zaman Y'ye kalan potansiyel azalır. Neden azalır? Çünkü toplamları zaten pilin potansiyeline eşit olacak. O yüzden X potansiyeli artar, parlaklığı artar. Y'nin de potansiyeli azalır, parlaklığı azalır. Yani cevabım o yüzden B seçeneğidir diyorum. Son sorumuz böyle bir şeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere.